Evet arkadaşlar, şimdi neredeyiz?
Neredeyiz?
Evet. Burası eski çağlardan kalmış evler.
<laughs> Eski çağ. Midyat'tayız. Mardin'e geldik. Önce Midyat ile başlıyoruz gezimize.
Ve neler varmış, neler yokmuş. Haydi görelim.
Görelim o zaman. Bir de şeyde var. Büyük adada mı?
Evet, Mor, Mor Barsaumov Kilisesi'ndeyiz. Şu an ibadet halindeler. Biraz önce de çan çalmıştı.
Evet arkadaşlar, gezimize devam edelim.
Rabbimin kapısı burada, salihler önden girer. Kalpler Rabbimde sarsılmaz. Kalplerine şükran dilerim, hamd ile girin yazıyor kapının üstünde de.
Elimden ne bekliyoruz?
Gelişki Han'ın burası da.
Burası bir tane sultanın yeriymiş. Hadi gel. <laughs> Şu yukarıdaki sepetler ne? Ha, içinde lambalar var. Bak şunun içinde lamba var mesela.
Hmm, evet.
Lamba yan piu. Anlıyor. Nasıl yani?
Şimdi Midyat Belediyesi'nin konuk evine geldik. Giriş on T L'ymiş. Siz şuradan geçiyormuşsunuz kızlar. Şuradan geçiyormuşsunuz siz.
Alo dayı. Show.
Asıl manzara isteyen, asıl fotoğraf çekmek isteyen yerlerin geldiği, isteyen kişilerin geldiği yer burası arkadaşlar. Ve ısrarla başörtü bağlatmak istedi. Şal bağlaması buranın yöreye ait ünlü. Geç bakalım. Hı hı.
Gel şimdi böyle. Dön dediği zaman bana dön. Dön dediği zaman sola döneceğim. Bir daha sağ yapacağım, tamam mı? Başla abla. Sağdan bana dön. Sağdan dön. Sağdan sağdan.
Sağ sağ, evet. Dön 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 dön. Evet.
Nasıl oldu çok merak ettim.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Gel gel. Gel bize.
Evet, Midyat Cağ sofrasına geldik. İftar için. Bakalım neler var.
Bu Midyat tabağı arkadaşlar. Bu da buranın ünlü kapalı lahmacunu. Bu içli köftesi, kuzu tandırı, yine buraya ait et yemeği ve salat şeyi. Bu neydi? Bunu bilmiyorum. Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Evet, herkese günaydınlar. Dün akşam Midyat'ta kaldık. Ee, yanımızda da bir karavan vardı. Fransa'dan gelmişlerdi. Şöyle normalde onun üstü açılıyor. Şimdi onlarla konuşuyoruz ve birlikte Türk kahvesi içeceğiz. Ben kahve yapıyorum. Onlar şu an terastalar. Terastalar mı? Hello. <laughs> Çok beğendiler. Karavanımız çok temiz ve çok güzel. Nasıl yaptınız diye şaşırdılar. Şimdi kahveleri yapıyorum ben de.
Okey.
Okey. Serra'ya söyle. Okey mi Serra de?
Okey Serra.
Ah,
Uh, I
Şu anda çok
okay.
am uh, sports teachers
değişik.
Okay.
and we don't have.
Fransızlarla konuşuyoruz.
Uh,
Met some French uh, during your uh, holidays. Five or four, five cars, and sometimes we uh, we meet them again.
We meet.
Uh, very, very sympathetic.
You have to come to France.
uh, we want, we want, we want to.
It's a long, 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 long way, but uh, ah, so and Germany, I think,
We have friends there, Turkish friends. Yeah, yeah, yeah. Then,
Turkish olduğundan dolayı.
Austria.
<laughs>
yes.
Yes.
Uh, before I have been in United States when uh, I was at
Okay.
Şekerlerimi
university.
Yes.
verir misin anne?
I uh, went to work there, and uh, uh, my wife uh, went to England.
Okay.
Okay,
Yeah.
Okay.
another world.
We,
Good.
Emre şey, Türk kahvesi yapalım mı?
and we uh,
And with this, you can go everywhere.
Ben şu an konuya girdim.
we had honeymoon
Yes?
İyi bayramlar. Bugün iki Nisan bayram çocuk günü.
iki Mayıs.
İyi bayramlar. İyi doğdun, iyi varsın.
Buraya giriyoruz.
Evet, en sevdiğim şey olan kahvaltıyı hazırlamaya başlıyoruz ve bayram sabahı kahvaltısı yapacağız. Kızlar patates kızartması istedi. Manzaramız böyle. Midyat evlerine bakarak yapacağız. Bayram olduğu için dışarısı kalabalık. Çocuklar şeker topluyor.
Herkes şeker topluyor. Bize de gelin ister misiniz? Şekerci diye bağırayım mı?
Canım ciğerim, öğrencim, eski mezunlarımdan Hanife yemlik verdiydi.
Ha. Ha.
<laughs> Bu da havadan yemliği. Devenin bir köyünün yemliği. Ben çok severim. Şimdi kahvaltıda bunu da ekleyeceğim inşallah. Temizliyorum.
İyi bayramlar herkese.
İyi bayram.
Sabah kahvaltımızı yapıyoruz.
İyi bayramlar buraya başlayacağız.
Ve
Buğra mı? <laughs> Mesaj mı attın?
evet.
Evet arkadaşlar, Midyat evlerine karşı bayram kahvaltımızı yapıyoruz. Herkese afiyet olsun.
Bana da ben açtım da.
Sağ olun. Müdür bana.
Sare bayram şekeri dağıtmaya devam ediyor. <laughs>
Midyat'ın müdürü, muhtarı.
Anne o taraftan başlasın.
Şuradan Sare ile Zehra şeker toplamaya gidiyorlar arkadaşlar. Biz bugün Midyatlıyız. Buralı olduk.
Vallahi sınırdayım ya. <laughs>
Merhaba.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Çok eğleniyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Afiyet olsun. Buyurun.
Merhabalar.
Önce buralı sandık da şey çocuklar dedi misafir gelmişiz.
Biz de size şöyle ikram edelim.
Aha.
Kayseri'den geldik biz de.
Teşekkürler. Baş göz üstüne.
Ee, ne o şey, bayram tatili ya.
Çok teşekkürler. Allah razı olsun. İnsanı çok sıcakkanlı arkadaşlar.
Aha. Bayram tatilinde çıkarız ya tabii canım.
İyi bayramlar. Sen de al.
Hayır sen de.
Baban uyanmış mıdır?
Ha.
Al bakalım. Hadi gel.
Hatun.
Hoşçakalın.
Baban uyanmış mı?
Görüşürüz.
Hadi babam.
Hava harika. Şu an oynuyorlar Midyat yöresine. Oh, şöyle. Gel kenara gel, araba geliyor. Bak aynada. Otur Seyra. Bakayım.
Tamam.
Sare.
Tamam mı?
Evet, Midyat sokaklarını bitiriyoruz. Şimdi Mardin'e doğru yola çıkıyoruz değil mi?
Evet. Haydi gidelim Mardin'e. Haydi yola çıkalım. Haydi görüşürüz.
Seyra terliğini al, lazım olur. <laughs> Gördüğünüz üzere
Nasıl açmayayım ya şu an.
öyle bir yokuş tırmanıyoruz ki.
Hangi Nemrut'a çıkıyoruz ya?
Evet, Mardin merkeze geldik. Kaptanınız sesleniyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu Mardin'deki bu kale hala aktif olarak kullanılıyor askeriye tarafından. O yüzden buraya ziyaret yasak. Evet, şimdi karavanımızı şuraya park ettik. Burası zaten karavan noktası. Yabancı karavanlar da var. Yukarı doğru çıkacağız. Tam merkezi bir yer. Çevresi yakın. yirmi dakikalık bir yürüyüş rotamız var. Başlıyoruz. Mardin sokakları.
Karavanımız orada. Biz tırmanmaya devam ediyoruz.
Ama çok merdivenler var arkadaşlar.
Evet.
Buraya çok yanınızda su alarak gelin. Çünkü acayip susuyorum.
Şahkulu Bey Konağı burası da. Ziyarete kapalı yine. Çoğu yeri zaten ziyarete kapatmışlar. Aşırı kalabalık. Bayram dolayısıyla da öyle. Turist de çok fazla. Şöyle sokakları alayım mı?
Evet arkadaşlar, Zinciriye Medresesi'ndeyiz. Ee, birlikte hadi girişimizi yapalım ve çıkışımızı yapıp eğlenelim. Hadi gelin bakalım. Evet, böyle bakıyor.
Evet. beş T L giriş.
Baba versene.
Çocuklar ücretsiz.
Baktı.
Şöyle.
Bak.
Evet.
Anamı
<laughs> Zinciriye Medresesi'nin manzarası bu şekilde. Uçsuz bucaksız bir Mezopotamya. Hemen üst tarafında kale var. Burası medresenin çatı katı oluyor.
Son Artuklu Sultanı Melik Necmettin İsa bin Muzaffer Davut tarafından yaptırılmış bin üç yüz seksen beş yılında. Timur ordusuyla savaşmış, ilk defa bu sultan burada hapsedilmiş.
Hmm.
Halk arasında da Zinciriye Medresesi diye anılıyor.
Sultanı hapsettikleri için o zaman Zinciriye demişler.
Hı.
Güzel bir yer. Gelip görülmeli bence.
Bu açı daha evet.
Değil mi?
Güzel bir yer. En tepeden gören nokta burası.
Evet.
Mardin.
Burada Zinciriye Medresesi'nin camisi. Hocam fetvamız nedir? Serra?
Evet, şimdi ara sokaklardan Ulu Cami'ye doğru gidiyoruz. Dar sokaklar.
Sokaklar çok güzel. Gezmek çok eğlenceli. Tarihin içerisinde geziyormuş gibi.
Ya bir çık da.
Atatürk.
Evet, Harire kahvesine geldik şimdi.
Ve biz de tatlarından yiyeceğiz. Ay.
Mardin tatlarını deneyeceğiz bakalım. Evet, Harire tatlısını deniyoruz şimdi. Sare nasıl?
Harika.
Beğendin mi? Afiyet olsun.
Resmen biz buralı olduk.
Çok beğendi ablam.
Anne şu şişmiş mi?
Ya dur anneciğim.
Hayır.
Şimdi Satukan'a geldik. Ünlü Mardin badem şekerinden alıyoruz.
O ne ya?
Kahve içeceksen.
Bir de buranın kahvesi yine.
Şuradan. Anne şuradan alsaydı.
Saltukan.
Şuradan alsaydı.
Abi azıcık da ondan verir misin? Şundan istiyorum abi.
Bir kaşık atar.
Bunlar da buranın kahveleri. Kakuleri direkt. Süryani. Çikolatalı kahve. Kana Shop'a geldik. Burada Kana'nın kendi yaptığı Süryani çöreği varmış. Onu bir deneyeceğiz. Kolay gelsin. Meşhur çörek bu herhalde.
Efendim?
Meşhur çörek orada hanımefendi.
Evet.
Bu mu?
Evet.
Merhaba. Bir tane alabilir miyiz?
Tamam. Bir tane de kahve aldık.
Tamam.
Çay bir kahve mi? Ee, yok. Diğerini ödemiştim ben zaten. Sade kahve var.
Çöreği aldım.
Aha, evet.
Arkadaşlar harika. Kesinlikle buraya gelip buranın bütün tatlarını, şerbetlerini, kahvelerini falan içip yemelisin. Harika tatları var.
Afiyet olsun. Şöyle bir şey arkadaşlar. elli lira. Hurmalı tereyağı ile yapılıyor. Gerçekten çok lezzetli, denemenizi tavsiye ediyorum.
Evet. Karavanı aşağı otoparka bırakmıştık. Burası çıkış yeri. Ana caddeye çıkıyor. Ana caddeyi gösterelim.
Şimdi karavana doğru devam. Alışverişimizi yaptık.
Canada Cadde.
Ana cadde de burası. Ara sokaktan gideceğiz karavanımıza. Karavanda görüşürüz.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me
Karavanımızı oraya park etmiştik. O yolun karşısına geçip hemen aradan geldik. Buradan şöyle bir manzarası var. Sağdan devam ederek yukarı çıktığımızda ana meydana gelmiş olduk. Çocuklardaki klasik bayram eğlencesi burada çok fazla var. Biz çocukken de vardı. Niye patlamadı?
He?
Patlamadı.
Arkadaş patlat. Koysun.
Bitti. Bitirdi. Hadi iyi bayramlar. Evet, karavanımız orada.
Evet.
Hemen bu ara sokaktan girdik. Devam ettik karşı geçtikten sonra. Koşun kızlar. Evimize. Farklı karavanlar gelmiş yine. Burası karavan parkı için çok ideal bir nokta. Şu aşağı manzarası da çok güzel. Şöyle. Karşı manzara da böyle çok güzel.
Evet.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videomuzda hoşçakalın.
Görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın. Bize abone olmayı unutmayın.
Arkadaş.
İyi bayramlar. Şöyle. Sına.
Evet.
Ama eyvallah. Sağ ol.
Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kal Mardin.
Sayede.
Sari babandan al.